Merhaba Bilgi Sebili takipçileri. Bu videoda sizlere İzmir kumru yapımını tarif etmeye çalışacağım. Tabii biz evdeki e, olanaklarla, evdeki malzemelerle yapacağız. Malzemelerimiz salam, sosis, kaşar peyniri ve sandviç ekmek veya kumru ekmeği de e, temin edebilirsiniz. Kumru ekmeği de olur. E, eğer bunların hiçbiri yoksa, ekmekten bahsediyorum tabii ki, normal e, fırın ekmeği de olur. Evet arkadaşlar, şimdi doğrama işlemine geçeceğim. Öncelikle salamlarımı ve sosislerimi doğrayacağım. Daha sonra en son kaşar e, peynirini kullanacağız. Bunları e, ızgara şeklinde kızartıp e, servis edeceğiz. Evet, şimdi öncelikle malzemelerimizi, malzemelerimizi doğramakla başlayalım. Öncelikle salamlarımızı şöyle boydan boya ince bir şekilde doğruyoruz. Şu şekilde. Bunu da doğrayacağım şimdi. Mümkün olduğu kadar ince doğramaya çalışın. Şöyle yatay bir şekilde de rahat doğrayabilirsiniz. İlk dilimler problem olmuyor. Ama salamın bütünlüğü bozuldukça kendi kendine sağa sola kıvrıldığı için. Evet arkadaşlar, salamlarımızın tamamını doğradık. Şimdi bunları ince ince doğramaya geldi sıra. Evet, salamları şu şekilde uzun uzun kesiyoruz. Şu şekilde ideal. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bütün salamları doğruyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, sosisleri de şu şekilde önce ikiye, daha sonra da şu şekilde boydan boya ince bir şekilde doğruyoruz.
Bu arada şöyle bir parmak sucuk da bu e, kumruya yeter. Az önce malzemelerde saymayı unuttum. Sosislerimizi de bu şekilde doğruyoruz. Daha sonra sucuk da doğrayacağız. Ve pişirme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bir adet de sucuğu İsterseniz halka halka doğrayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde önce ortadan ikiye kesip daha sonra boydan boya kesebilirsiniz. Ben görsel olarak e, farklılık olmaması için aynı salam ve sosisi doğradığım gibi sucuğu da yine boydan boya ince dilimler halinde boydan boya kesiyorum. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Tercih size kalmış. İster acılı, ister acısız, ister çok baharatlı sucuk tercih edebilirsiniz. Yine salam ve sosiste de o şekilde istediğiniz salam ya da sosis tercih edebilirsiniz. Ee, bir dipnot. Bu işletmelerde yediğimiz, yani kumrucularda falan yediğimiz kumrularda kullanılan e, salam, sosis ve sucuklar e, en ucuz salam ve sucuklar. İstisnai çok az işletme gerçekten pahalı ürünler kullanıyor, yani kaliteli ürün kullanıyor. E, onların sanıyorum e, böyle lezzetli olmasının sebebi de e, ucuz malzemeden yapılıyor olması sanırım. Evet arkadaşlar, kaşarı da şu şekilde doğradık. İnce. Fazla da ince değil tabii ki. Yani e, bunları kızartacağımız için eğer çok ince yaparsak e, ızgaranın üzerine yapışıp kalacaktır. O yüzden biraz daha kalın, yani ortalama beş milimetre altı milimetre kalınlığında olması yeterli. Evet, şimdi pişirme işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıra pişirme işleminde. Önce ızgaramızı en yüksek dereceye ayarlıyoruz. iki yüz yirmi derece. Evet. Biraz tereyağı ızgaranın üzerine, hatta şunun üzerindeki de biraz erisin oraya. Izgaramızın üzerine biraz tereyağı şöyle. Biraz da diğer tarafına.
Şöyle öncelikle salam ve sosislerimizi şu şekilde ızgaramızın üzerine yayıyoruz. Yağın da şöyle sağa sola dağılması için yine sosisleri kullanabilirsiniz. Salamları kullanabilirsiniz. Bu şekilde ızgaramızın üzerine yerleştiriyoruz. Şuradan biraz aydınlatma yapalım. Zaten salam, sosis bunlar hızlı pişen ürünler. Bunlar kısa sürede e, kızaracaklardır. Arzu ettiğiniz şekilde pişirebilirsiniz. Evet, ben bunları pişiriyorum. Devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, sosis ve salamlar kızarmaya başladı. Sucukları bunlar pişmeye yakın koyuyorum ki sucuklar da yağını fazla salmadan ızgaranın üstünden alabilelim. Ekmekleri de şuraya dizdim ki onlar da ısınsınlar yavaş yavaş. Çünkü birazdan ızgaradan bunları alırken ekmekleri de biraz kızartacağım. Bu şekilde servis yapacağız. Bu arada arkadaşlar kornişon turşu ya da biber turşusu, onlardan da hazırlayabilirsiniz servis için. Ben şimdi kornişon salatalık turşusundan ayarlayacağım. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş ekmeklerimizi ısıtıyoruz. Ekmekler şurada ısına dursun. Kaşarları şöyle yerleştiriyoruz. Kaşarları çok kısa sürede, bakın buna dikkat etmelisiniz. Ee, ızgaraya yapışır. Ve çok kısa sürede hemen hızlı hızlı Ve derhal ekmeğin içerisine atıyoruz. Dilerseniz kaşarı, e, ben bunu şöyle servis yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Buradan bir parça, iki parça sucuk, geri kalanını da şu şekilde salam ve sosisle besliyoruz. Ekmekler küçük olduğu için yayım kapasitesi düşük olacak tabii ki. Kornişon salataları da görmüş olduğunuz gibi şöyle dilimlerseniz ekmek arası yapmak kolay olacaktır. Arzuya göre dilerseniz e, ketçap ve mayonez de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Onun ikisi bir porsiyon. Herkese afiyet olsun. Şu şekilde şöyle iç kısmını bir daha gösterelim. Hatta biraz daha malzeme koyalım. Bir parça daha sucuk yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından göstereyim size. Evet. Izgaramın üzerine biraz daha kızardıktan sonra artık tüketilmeye hazır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı güzel günler dileriz. Afiyet olsun.